Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir mücver tarifi paylaşıyorum. Kaşarlı ıspanak mücveri. Bakar mısınız şu güzelliğe? Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Ispanaklarımızın şöyle sadece uç kısımlarını alıyorum. Geri kalanları güzelce şimdi ince ince doğrayacağım. Ne kadar ince o kadar güzel olur. Ben bu tarifte saplarını da kullanıyorum. Sadece yapraklarını değil, ıspanağımızın tamamını kullanıyoruz. Sadece pembe kök kısmını alıyorum. Gerisini şimdi ben ince ince doğrayıp genişçe bir kasemin içine alacağım. Ispanaklarımı ben doğramadan önce çok iyi bir şekilde yıkadım. Birazcık da sirkeli suda bekleterek yıkadım ki aralarında hiç toprak kalıntısı kalmasın diye. Ben bu tarifte altı yüz gram kadar ıspanak kullanıyorum. Doğradığım ıspanaklarımı şimdi biriktireceğim dediğim gibi. Genişçe bir kasenin içine alalım. Çünkü onları biraz elimizle ovalayacağız. Biraz hacimlerini küçülteceğiz. Ispanağımın tamamını doğradım. Şimdi geçelim diğer malzemelerimize. Bir tane de orta boy soğanımızı minik minik doğrayalım. Onu da ıspanağımızın üzerine alalım. Evet. Tamam. Kasemize artık ekleyebiliriz. Şimdi ıspanakla soğanımızın üzerine şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim ve bunu hafif öldürelim. Eğer fazla suyu çıkarsa onu mutlaka süzelim. Bu şekilde elimizle ovalaya ovalaya biraz hacmini küçültelim. Çünkü ıspanaklarımızı haşlamadık. Ben çiğden kullanmayı tercih ediyorum. Vitamin kaybı olmasın. Eğer suyu çıkmazsa zaten böylece kullanacağım. Ama hafif suyu çıkarsa onu süzeceğim. Bunu böyle bu şekilde bir beş on dakika kadar elimizle ovalayalım.
Bakın hacmi bayağı küçüldü. Benim ıspanaklarım yarı yarıya indi hacim olarak ve de suyunu size göstermek istiyorum. Bakın çok az bir suyu çıktı. Ben şimdi onu alacağım. Ellerimi bir yıkayayım. Şimdi onu oradan alacağız. Ispanağım bayağı suluymuş. Benim de bakın bayağı suyu çıktı. Şimdi bunu alalım ki mücverimizin kıvamını bozmasın. Alabildiğimiz kadar alalım. Ben bu suyu da ziyan etmeyeceğim. Çorba yapıp çorbada kullanacağım. Ispanağın suyu da çok değerli benim için. Şimdi bu suyu alabildiğim kadar dediğim gibi tamamen almaya çalışacağım. Evet. Ben mücverimi büyük boy yuvarlak borcamda yapacağım. Şöyle iki üç çorba kaşığı kadar sıvı yağını alalım ve her tarafını çok güzel bir şekilde yağlayalım. Gözünüze fazla gelmesin bu yağ. Ben şimdi ıspanak karışımıma daha fazladan yağ eklemeyeceğim. O yüzden tepsimi güzelce yağlıyorum ki yapışmasın. Her tarafını, kenarlarını, dibini, her tarafını güzelce yağlayalım ve de hazır edelim. Ispanağımızın kenarına iki tane yumurta kıralım. Evet. Önce yumurtalarımızı şöyle hafif kaşıkla biraz açalım. Karıştırması daha kolay olur böylece. Evet, bu şekilde birazcık karıştıralım. Ve karıştıktan sonra artık ıspanaklarımızı şöyle içine alabiliriz ve diğer malzemelerimizi şimdi üzerine ekleyelim. Ve üzerine üç çorba kaşığı bu şekilde dolu dolu mısır unu. Normal un da kullanabilirsiniz ama bu tariflerde mutlaka mısır ununu ben tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Üzerine dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben şöyle iki çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tepeli de toz kırmızı biber veriyorum. Ve bu harcımı güzelce karıştırıyorum. Tamamen hepsi de birbirine geçsin, bütünleşsin. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Şu anda ben kaşıkla yapmaya çalışıyorum. Olmazsa ben de elimle girerim içine. Evet, bu şekilde güzelce şimdi karıştıralım. Ve de karışımı artık borcamımıza alabiliriz.
Hepsini güzelce sıyıralım, ziyan olmasın. Ve bunu tepsimize güzelce yayalım. Üzerini düzleştirelim kaşığımızla. Bu şekilde zaten çok kolay yayılıyor. Her tarafını güzelce düz bir hale getirelim. Ve de son dokunuşumuz şöyle yüz gram kadar kaşar rendesini üzerine yayalım. Kaşarlarımız nar gibi olana kadar, üzeri nar gibi kızarana kadar fırında tutacağız. Çıkartıp dinlendirip dilimler halinde servis edebiliriz. Evet. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ispanağı tüketmenin en güzel yollarından bir tanesi diyebilirim. Evet ve de artık benim tepsim fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece ısınmış fırınımıza veriyoruz. Yemeğimiz pişti, nar gibi kızardı. Artık fırından alabiliriz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Adeta börek. Ve muhteşem bir lezzet oluyor gerçekten. Şimdi bu mücverimizi bir on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Mücverim ben on beş dakika kadar dinlendirdim. Şöyle kenarlarını birazcık açtım ama zaten çok güzel yağladığımız için yapışmamış. Sonra dilediğimiz şekilde dilimleyebiliriz. Ben kareler halinde dilimlemek istiyorum. Siz üçgen şeklinde de dilimleyebilirsiniz. Ve sonrasında tabağa çıkarıp size kıvamını, dokusunu göstermeye çalışacağım. Adeta börek gibi muhteşem bir mücver oluyor gerçekten. Dediğim gibi ıspanağı tüketmekte zorlanıyorsanız veya sıkıntıya düşüyorsanız çeşit açısından mutlaka değerlendirin derim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Evet, şimdi şu uçlarını da keseyim. Artık bir dilim sizin için çıkaralım. Evet, şuradan şöyle çıkarıp size göstereyim. Bakar mısınız? Muhteşem bir tarif gerçekten. Evet, işte bu kadar basit ve inanın hiç vaktinizi almıyor. Sadece pişme süresi var. O da yirmi yirmi beş dakikada hazır oluyor zaten. Ispanak mücverimiz tüketilmeye hazır. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.